Esselamu Aleyküm. İslamiyet nurunun Medine'de parladığı ilk günlerde Hazreti Osman radıyallahu anh'ın Eris su kuyusunu satın alıp suya ihtiyacı olan bütün Müslümanlara vakfetmesiyle başlayan bu hayır halen devam etmektedir. Biz Miftah İslami İlimler Eğitim ve Araştırma Merkezi'nin öğrencileri olarak geçen yıl kendi harçlıklarımızla topladığımız parayla Hazreti Osman radıyallahu anh'ın başlattığı bu hayra Afrika'daki Müslüman kardeşlerimize su kuyusu açarak vakıf olduk. Allah'a biz yine şükrederiz ki bu güzel kuruma geldik ve bu hayra vakıf olduk. Allah bize nice kuyular açmayı nasip eylesin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu enfiqu mimma razaknakum. Ey iman edenler, size verilen rızıklardan infak edin. Biz de bu ayet-i kerime üzerine susuz olan kardeşlerimiz için su kuyusu açmaya karar verdik ve elhamdülillah bu su kuyusunu bitirdik. Bu su kuyusu hususunda hem madden hem de manen yardımcı olan kardeşlerimize şükranlarımızı iletiyoruz.